Böyle akşamdan nohut ıslamıştım. Bir paketi komple ıslattım. Bunları da ayırdım, buzluğa atacağım. Yani hazır bulunuyor. Burada da nohut haşlıyorum. Bugünün menüsü nohut, pilav, cacık. Salatalığım varsa tabii. Şöyle güzel haşlansın. Şimdi ders çalışıyoruz. <laughs> Uykudan kalktık. Gökçe alıştırma yapıyor birinci sınıfa. Çocuklar da orada.
Ya. Birinci sınıfta mı?
Herkese yeni bir günden selamlar. Kanalıma hoş <laughs> geldiniz. Evet, çocuklar pişi pişi diye tutturdu. Ben beceriksiz evde pişi yapamıyorum. Ya aslında yapabilirim de ansızın aklına geldi Alparslan'ın. Kahvaltıya gitmek istediler. Onlar için, sırf onlar için kahvaltıya gidiyoruz. <laughs> Biz orası özlemiştir çünkü. Değil mi Alparslan? <laughs> Aşkım. Hava da felaket sıcak. Biz uzun kollu. Yanıyor ortalık. Asya burada durmuyor. Yani arabadan inmek istiyor. Şey, kenarda durduk da su alıyoruz. Susadık. Gideceğimiz yer biraz uzak. Öyle. Orada görüşürüz artık. Dur bir dakika.
Anne. Anne.
Tipe bak. Ay burası çok güzel. Bana huzur veriyor. Bir insanın böyle gerçekten bahçeli bir evi olması lazım.
Anne bak.
Ay.
Anne.
Evet, renkli renkli.
Annem annem.
Çok güzel. Gel babanın yanına gidelim. Kimseler yok. Evet, keyif, huzur, bir kahve. Gerçekten doğru. Aç mılar? Ha. Hemen de acıkmışlar. Pankek yedirdim aslında ben. Ha, sev kızım sev. Aferin kızıma sev. Ha, meyve suyu mu veriyor? Sevin. Gel pis pis de. Sağ ol.
Bize pişti getir.
Pişi. <laughs> Getir. Aşırı sıcak var ve rüzgar yok bugün. Şey, o yüzden yeleği çıkardım. Üzerimde yelek vardı.
Anne kedi bunu, kedi bunu vurdu.
Ha. Oyun oynamaya çalışıyor.
Vurdu bir bak.
Ay, başım da zonkluyor vallahi. Bugün aslında hiç modumda değilim yani. Hiç böyle gezme, tozma, kahvaltı modunda değilim ama. Alparslan'ı gördünüz mü?
<laughs> Kediyi kovalıyorlar. Vurmayın yazık.
Abi kedi bunu dövsün odunu.
Alparslan'ı gördünüz mü? Şey, e, abisinden şey istiyor. Pişi getir bana.
<laughs>
<laughs> Sırf onun pişisi yüzünden geldik.
Ya sadece odunu dövsün yavaş.
Neyse çocuklara da değişiklik olur ya. Bugün okula göndermedim.
Anne bu ne?
<laughs> Evet, arılar saldırıyor şu anda.
Lan beni yakma yakma.
Kahve yaktık. Yok yok, kahveden dolayı gidecek şimdi o.
Anne çikolatayı kondu ya.
Allah cinler yandı. Kış kış cinler kış kış.
Abi kokudan.
Gökçe'cim sen işin gücün çikolata ya. Yararlı bir şey yediğini görmedim.
Siz yapayım oğlum zaten su, su oğlum.
Şöyle kahvaltımız geldi. O meyve suyuna başlamış bile.
Gel oğlum gel.
Bu yumurta istiyor.
Gel.
Tamam arılar gitti.
Hadi oğlum.
Ben bunu bak.
Dalından kara üzüm yiyorum. Yiyeceğim mi Gökçe? Gökçe.
Ne?
Üzüm.
Ne?
Üzüm.
Üstüne
Yemeyeceğim. Çok tatlı ama kız. Mayın oynuyorlardı be.
İşte hep yerler açmış yapmışlar ya. Lan oğlum adam malına da bilerek zarar verdirmez bile.
Tamam. Ondan sonra videoda. Çok güzel.
Baba? Baba!
Tamam.
Ben geliyorum.
Kız arı takip ediyor beni. Yakamı bırakmıyor.
Abi balonlarımıza bakalım mı?
Artık gidiyoruz. Deniz kenarına gideceğiz biraz.
Hani balonlarımızı
Allah'ım şurada balıklar var. Ona taktılar. Ay Asya var. Alp az gel, sana bir şey göstereceğim. Koş koş. Bak buna bindireceğim seni, gel. Gel.
Alp'e bak. Alp'in hareket ne öyle ya?
Tavşan yapıyor işte. Poz veriyor. Aferin. <laughs>
biz şimdi
Ne dedin?
Hadi oğlum.
Ha ortaya mı geçecekmiş? Kavgaya bak ya.
ben dedim.
Ortaya geçme kavgası. Ne oldu Muhammed?
Allah Allah.
Söyle. Deniz dalgalı mı? Alpe. Kaç derece? yirmi üç derece mi? <laughs> Allah'ım ya. Ha, harbi deniz sıcaklığı yirmi üç derece de. Dalgaya bakar mısınız? Ben de denizde insanlar var. Hala şey yapamadım yani. E, yazın bittiğini hazmedemiyorum. <laughs> Denize doyamadık. Şöyle sizinle de, şöyle sizinle de paylaşayım. Oo.
Çok korkuyorum.
Evet.
Buraya gelen kim çocuk mu? Biraz bana bana
Yok anneciğim. Oo. Gelin. <laughs>
Ay ay.
Korkuyor.
Sanki yavrum ha.
Ayakları korkuyor, korkuyor. Uğraşsın.
İçine su almadı ki.
Görürsün korkuyor.
Nerede o?
Oğlum, yok. Gel.
Anne ben de annem gibi yapacağım. Anne ben kalp yapacağım.
Aa delirdi var ya, insanın kokusunu aldı resmen.
Yürü yürü yürü.
Burada kahvaltı yapacaksın değil mi aslında? Yok bir birileri böyle yapmış. Ağır bir şey vardı böyle yuvarlak.
Aa! Aa! Yok artık. Atamadım ben de bir zaten. Anne sen niye uzaktan atabilirsin?
Ben sporcuyum.
Kaç!
Kaç Asya kaç. Taşı alacak, şuradaki taşı.
Ya.
<laughs> Al Asya al, taşı al. Asya taşı al. <laughs>
Aa!
Geliyor.
Ay, ya ya.
<laughs> Ne oldu Asya?
Allah.
<laughs> Soyundular çocuklar. Islattılar üzerine. Arı var ya, arı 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 Gökçe.
Sokma, sokma,
Ama etrafında onun.
sokma.
Benim de etrafımda. Bak Muhammed koş.
Sokmaz, sokmaz, korkma.
Kaç kız kaç, arı var kaç.
Aşkım yıka yıka su. Lan. Hocam beyler burada. Geldik. Ee, evi bir toparladım. Çamaşırlar vardı, atılacak, onları attım. Şöyle ayakkabıları var çocukların.
Ta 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 ta.
Şuraları beyaz, şuraları sararmış.
Vay, annemi.
İnternetten şöyle bir şey sipariş etmiştim. Bunu kullanacağım.
Anne.
Sizinle de paylaşayım. Size de fikir olsun istedim. Bağırıyor yine birisi. Hmm, ama bunun beyaz tarafları da var. Şöyle süngeri var.
Aa.
Hmm.
Aa.
Artık orası da beyazlayacak. Şurası. Kapat kızım suyu. Gökçe de yanında bebekleriyle oynuyor. Alparslan uyuyakaldı ama. Gökçe uyuyor.
Biraz su dolduracağız ve havuzda oynayabiliriz. Önce
Gökçe'ye de bu arada mikrofon sipariş verdik. O da geldi. Bayağı şarkı söyledi onunla. Şimdi şarja koyduk. Hep de pis tarafını gösteriyorum ben size.
hı hı.
Muhammed. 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 Şöyle ayakkabıları kuruttum. Sizinle de paylaşayım. Siyah, dediğim gibi siyah yerine de geldi. Yani kurtarıcı bence yine sarı görüntüden daha iyidir e, bu görüntü. De buydu ama bu var ya sapsarıydı yani. Bak şurada gözüküyor mesela. Bunun üzerine bence bir kat daha gidilmeli. Ama zaten çocuklara ben bunları parkta falan giydiriyorum yani. İki, iki, üç çocuğum da giydi bu ayakkabıyı. Sonra şunu da boyadım. Şöyle. Normalde rengi bak şurada görünüyor, görüyor musunuz? Orayı boyadığımda yukarıda geldiği için. Şöyle. Da leke çıkarıcılarım gelmiş. Bu markayı bilenler bilir. Ben ilk defa deneyeceğim. Arkadaş tavsiyesiyle aldım. Bakalım nasıl çıkacak. Bende diğeri de var. Hani öneriyorlardı biliyorsunuz. Sizle de paylaşayım hatta. Bence kesinlikle şu markayı almayın yani. Bunu leke çıkarıcı diye asla almayın. Hiçbir işe yaramıyor. Hatta bir tane tişörtüm vardı çok sevdiğim. Sıktım. Anında da hani çitiledim, yıkadım, duruladım. Rengini attırdı yani, beyazlattı. Ziyan oldu tişörtüm. Yağ lekesi vardı minik. Onun için almıştım. üç tane üç al iki ödeden ve felaket derece sıktığınızda tıkanıyorsunuz. Çünkü içindeki her bileşen asit olduğu için yani bize de zararlı. Ee, hiçbir işe de yaramıyor. Kesinlikle almayın. Stop deneyeceğim. Onun için de güncelleme yaparım yine size.
Ve
Evet.
Mikrofonla şarkı söyleyen Asya.
B, A, B, A.
<laughs> Evet, gece oldu. Ben dolapları düzeltiyorum. Görüyorsunuz bugün haliyle karıştı. Yani Muhammed'in buradan kıyafet bulması mümkün değil. Eşim oluyor kendileri. Bir şey ararken karıştırıyor her yeri. Zaten yazlık kışlık olayımız da vardı. Şunlarla çocuklar oynuyor. Şunu onlar bozdu büyük ihtimal battaniyeyi. Şimdi yazlık kışlık olayını halledeceğim. Hem hem de düzenlemiş olacağım. Artık şu şortları kaldıracağız. Şurası da askılık yeri. Hızlı çekmemi alsam siz ne yapsam? Şu hurçta da kışlıklar var. Şurada hurcumu çıkardım. Hani böyle gecenin on ikisi olur. Uyku bastırır ve sen dolabı dökersin, sonra bir pişmanlık gelir ya. Keşke dökmeseydim falan diye. Bir an onu yaşadığım gibi. Ama yok, yani çocuklarla halledilecek iş değil. Çünkü ben çamaşır katlarken bile onlar rahat vermiyor bana. Hep bozuyorlar. O yüzden şimdi yaptım yaptım yani. Neyse, konuşmayayım da yapayım ben. Aslında bir hurç olsam şu hurçtakileri çıkarıp bu yazdıklarına koysam daha mantıklı geliyor bana. Evet, uyku bastırdı. Ya biliyorum. Biliyorum zaten böyle olacağını. Hmm. Aslında burası ne kadar düzenli. Bana bakın. Zaten düzenli koymuştum yani. Bakın. Böyle düzenli koymuştum. Ama doğrusu bir kokluyorum onu. Çünkü hepsini temiz. Kurutmadan çıkardım. Kurutmadan çıkınca da böyle bir ütülü hissi veriyor sıcacık. Bunlar da sanki çok kalın. Hmm, burada Gökçe'nin küçükleri de var. Asya olur mu acaba? Favori takım.
Şöyle. Bunlar seneye olur mu? üç dört yaş. Olur diye tahmin ediyorum. Şunu giyer aslında. Aynen. Bu da iki üç yaşmış. Uh. Asla da giyilmedi. Bunlar yaz boyu mesela. Boşu boşuna yani. Bu çok küçük mesela. Görünmüyor ki. Aslında giyilmeyenleri elemek lazım ya. Of. Uykum geliyor. <laughs> Ne kadar güzel. Olamaz, uykum geliyor.
Şunlar belki kilotlu çorap da giyilir. Şu kalsın. Şu güzelmiş. Bunu hiç görmedim. <laughs> Arkada kalmış. Kot elbise. Şu artık ona küçük geliyor. Bu Asya kısa olur mu? Üç yaşmış olur. Şöyle bir yazlık. Oh. Bu kadar elbiseyi kim giyecek? Allah aşkına. Bu Gökçe'ye göre aslında ya. Ama bizim Gökçe asla elbise giymek istemiyor. Ne kız? Şort, elbise, etek. Bunları zorla giyiyor. Nerede görünüyor bunun şeyi ya, bedeni? Bu Gökçe'ye küçük galiba, değil mi? Aynen küçük galiba. Giymek istemiyorum.
Şunlar kışlık elbise. Bunları bırakacağım. Yani uzun kollu. Şunlar yazlık. O zaman şu şapkalar da kalkacak artık. Yazlık. Deniz şapkaları. Tamam, gerisi. Ha, şurası şort. Orası şort. Orayı da halledeyim. Size hızlı çekim alacağım. Aynen. Yeni bir video başlattım bu arada. Dün gece düzenlediğim dolabı bir de böyle gün ışığında göstereyim istedim. Ve komple son halini göstermedim büyük ihtimalle. Kız bunlar niye burada? Bunlar niye burada? Evet, şöyle düzenledim. Onu giyemeyiz anneciğim artık, kısa kollu. Çok sıcak olunca giyebiliriz onu. Tamam. Evet, şöyle aşağıdan yukarıya bir göstereyim. Garip oğlumun yeri sadece burası. <laughs> Neyse o yetiyor ve gerçekten nerede az eşya varsa o kadar daha düzenli, tertipli ve dağılmayan bir düzen oluyor. O yüzden bunları giymeyecek zaten, yani ablasından falan kaldı, kuzenlerinden kaldı Asya'ya. E, o yüzden çok eşyası var ve hepsini gerçekten kullanmıyor. Mesela bu body'lerin hep genel olarak üst kısmını giyiyor. Bunlar yıkanıyor, tekrar üstüne geliyor. Bu altı asla sıra gelmiyor. Neyse şöyle düzenledim. Geliyorum aşkım. E, burada kışlık kazaklar vesaireler var. Burada kışlık takımları var. Burada kazakları var. Burada ince takımlar var. Burada tişörtler var. Bunları bıraktım sadece. Şu arkada da çocukluk şeylerin bazılarını ayırıyorum çocukların. Onların var. Hurçta, mini hurçta.
Anne ben karton.
Burada kilotlu çorap da giydiririm diye etekleri, şortları falan var. Burada da pantolonları var. Kotlar vesaireler. Burayı anlatmıştım. Burada eşofmanları var. Burada taytları var. Burada pijama altları var. Burada da ince body tarzı şeyler var. Asya kızın yeri bu şekilde. Şu en altta da battaniyeler ve kullanılmayan arkada işte gelenler, küçük gelenler gibi. Ee, burada da Alparslan'ın yeri. Şu arkada kalın kazakları var. Burada takımları var. Burada alt eşofmanları var. Bu oraya sığmamış. Burada pantolonları var. Burada da neleri var? Çocuğun, çocuğumun. Burada da biraz daha ince e, kazakları, body tarzı şeyler var. Burası bu şekilde.
Yan tarafa geldiğimizde de bunların yerini değişti. Asya'nın yeri yukarıdaydı. Onu aşağıya aldım. E, çünkü bu buradan bir şeyler alıp giyme peşinde hep de Alparslan'ın malzemelerini <laughs> aldığı için kavga çıkıyor. O yüzden şuraya yazlıklarını koydum. Asya'nın başka e, Alparslan'ın yazlıkları şu kısımda kaldı. Tişörtleri ve şortları şu kadar var zaten yazlığı. E, burada Asya'nın kıyafetleri var. Hırkaları, yelekleri, gömlekleri, etekleri, elbiseleri, işte kışlık hırka, montları çıkardım artık. Tamam.
Diyorum.
Burası bu şekilde gayet de düzenli oldu bence.
Ben diyorum.
Şu kısımda da çocukların iç çamaşırları var. Burada Alparslan'ın yazlıkları var.
Ben diyorum.
Burada Gökçe Asya'nın çorapları. Şöyle yapalım hatta.
Ve
Burada da Alparslan'ın çorapları var. Burada da Alparslan'ın montları var.
anneme var.
Yelekleri, gömlekleri, hırkaları.
Anneme var.
O kadar.
Anneme var.
Tamam, var ayağında çorap. Gel. Burası da bu şekilde. Gökçe'nin dolabını da sonra düzelteceğiz artık. Ay şu kostümleri nereden buldular? Yine bunları giyiyorlar. Çürüdü artık be. Bisiklet geri geldi bu arada. Şey, e, eğitimdeydi, o da yapmıyor. İşte insan evde olunca gerçekten yapmak istemiyor. Ama biraz bineyim belki karnım erir. <laughs> Sporla da boğayım sizi videolarda. Belki motive olurum size de. Yapma isteği gelir. Hele hele. Tamam, bu okula gitmedi, hasta. Baksana giymiş. Ah oğlum ah. Başıma yine çıkarlar bunu. Tuvalete git soy. Sen de kendin giy, ben giydiremem. Düzenini böyle gün yüzüyle bir göstereyim. Videoyu öyle kapatayım istedim. Bu videoyu burada noktalayayım. Daha fazla uzamasın. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.